Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pastane usulü profiterol yapacağız. Ee, malzemelerimize geçelim. bir su bardağı toz şeker, bir yumurta sarısı, ee, burada dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da nişasta var. Nişasta e, buğday veya mısır olabilir. Fark etmiyor. Bir paket vanilya. Bunu daha sonra ekleyeceğiz kaynadıktan sonra. dört su bardağı süt. Evet, şimdi hepsini karıştırarak pişireceğiz. Ocağımıza geçelim. Arkadaşlar, muhallebimizi kaynayana kadar karıştıracağız. Yaklaşık on dakika içerisinde kaynayacaktır. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bu muhallebinin biraz koyu kıvamlı olması gerekiyor. Çünkü profiterol toplarının içine yerleştirmemizin kolay olması açısından. Evet arkadaşlar, muhallebimizi karıştırarak pişiriyoruz. Ee, yaklaşık on dakika içerisinde e, kaynayacaktır. Şöyle, e, bu muhallebinin koyu kıvamlı bir muhallebi olması gerekiyor. Daha kolay çalışabilmemiz açısından. Çünkü e, sıvı bir muhallebi hazırlarsanız e, topların içerisine doldurmamız zor oluyor. Bu yüzden bu şekilde. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde koyu kıvamlı bir muhallebi olacak. Şimdi vanilyasını ekleyelim. Ocağın altını kapatabiliriz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar, şimdi profiterol için çikolata sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Ee, önce muhallebi ve sonra çikolata sosunu hazırlamamızın sebebi bunları hazırlayalım, dolaba koyalım, soğusun. Daha sonra hamurunu hazırlarız. Öncelikle bu şekilde bir tencere kullanabilirsiniz. Küçük, metal. Ee, kremamızı içerisine koyacağız. Kaynama noktasına geldikten sonra çikolatalarımızı ekleyeceğiz. Şimdi çikolatamı doğruyorum. Arkadaşlar, yaklaşık yüz gram sütlü çikolatamızı, e, şimdi de bir paket bitter çikolatamızı doğrayacağız. E, ikisini isterseniz tamamını bitter kullanabilirsiniz ama bu şekilde yarı yarıya kullandığınız zaman, e, daha hafif bir tadı oluyor. Bu size kalmış. Doğruyorum.
Arkadaşlar kremamızı kaynama noktasına gelene kadar bekletiyoruz. Daha sonra içerisine doğradığımız çikolataları ekleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi yanlardan baloncuklar çıkmaya başladı. Bu noktaya gelmesi yeterlidir. Ocağımızın altını kapatalım. Tenceremizi ocağa aldık arkadaşlar. Bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Evet, suyumuz kaynama noktasına geldi. Tereyağımızı ekliyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağımızı ekledik. Erimeye başladıktan sonra bir çay kaşığı toz şeker, bir tutam da tuzumuz var burada. Bunu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Hepsi tamamen eridikten sonra unumuzu ilave edeceğiz. Tereyağımız tamamen eridi, kaynamaya başladı. Şimdi bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Sürekli karıştırarak pişireceğiz. Unun kokusu çıkması için sürekli karıştırmanız önemli. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaklaşık üç dakika karıştırarak pişirdim bunu. Bu şekilde yapmamızın sebebi unun hafif kokusunun çıkması. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Size şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Daha sonra yumurtalarımızı ekliyoruz. İyice soğuması gerekiyor. Yumurtalar pişmesin. Evet arkadaşlar, hamurumuz soğudu. Şimdi yumurtalarımızı tek tek ekleyerek çırpacağız. Kıvamını göstereceğim size.
Arkadaşlar yumurtamız yetmedi. Bir tane daha ilave edeceğiz. üç tane yumurtadan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Bir tane daha yumurtayı ekliyorum. Arkadaşlar bu şekilde poşetin içerisine yerleştirdim. Ucunu kestim. Şimdi tepsimizi sıkıyoruz bunları. Uçlarını daha sonra düzelteceğiz. Sorun değil onlar. Büyüklüğünüzü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, profiterol toplarımızı sıktık. Şimdi bunu iki yüz derece önceden ısıtılmış alt üst ayarda fanlı fırınımıza gönderiyoruz. İlk önce on beş dakika iki yüz derecede, daha sonra yüz yetmiş yüz altmış dereceye indirip bir yirmi dakika daha pişireceğiz. Evet arkadaşlar, profiterol toplarımız pişti. Bizimkisi biraz büyük oldu. Siz isterseniz biraz daha küçük sıkabilirsiniz. Şimdi içini göstereceğim. Şöyle bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Gördüğünüz gibi içi boş. Şimdi bunun içerisine kaşık yardımıyla kremamızı koyuyoruz. Sizde sıkma torbası varsa onunla da gerçekleştirebilirsiniz bu işlemi. Bu şekilde. Bir tane daha hazırlayayım. Gayet kıtır kıtır. Yeterli. Evet arkadaşlar, çikolatamızı dolapta beklettik. Kıvamını görüyorsunuz, gayet güzel. Şimdi üzerine gezdiriyorum. Yeterli. Şimdi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.